Evet arkadaşlar, yayın kapandı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar. Evet, herkes hazır olsun. Güzel bir çalışma öğreteceğim. Bu çalışma için bize ne lazım? Çok kolay bir çalışma. Ee, bu çalışma için bize ne lazım? Hemen geçiyoruz eğitimimize. Ee, eğitime geçmedikten önce size neyi anlatmak istiyorum? Biliyorsunuz ki yıllardır ben size burçları öğretiyorum. Estağfurullah, runeleri öğretiyorum. Yıllardır sizler runelerle çalışmak için benim kanalımdan fayda görüyorsunuz. Umarım bundan sonra da fayda göreceksiniz. Allah'ın izniyle. Ses ve görüntü iyidir umarım.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah yayınımız hayırlı uğurlu olur. Hiçbir sıkıntı çıkmadan sizlere çok güzel bir ritüel öğretmek istiyorum. Herkesin yapabileceği bir ritüel. Kimse oradan bana demesin ki ben bunu yapamam. Herkes yapabilir. Özellikle de para sıkıntısı olan, parayla ilgili sorun yaşayan arkadaşlara sesleniyorum. Bu işlem çok kuvvetli negatiflerden arınma, çok kuvvetli şans baht açma, çok kuvvetli sıkıntılardan bir an önce kurtulma. Kimin maddi sorunun varsa, kimin para sorunu varsa, kimin parayla problem yaşıyorsa o insanın hayatına bu işlemle ışık gelecek. Çünkü öncelikle her zaman eğitimlerimde ne diyorum? Öncelikle Medyum Mayer bunu öğretti. Negatiflerden kurtulmadığın sürece zenginlikti, aşktı, sevgidi, bunları hiç de beklemeyin ki hayatınızda olsun. Öncelikle negatiflerden kurtulma. Öncelikle şanssızlıktan kurtulma, bahtsızlıktan kurtulma, büyü musallattan kurtulma. Bunlar olmadığı sürece siz paradır, puldur size geleceğinizi düşünmeyin. Şimdi önümde görüyorsunuz ki arkadaşlar kalemdi, yumurtadı ve not kağıtlarıdır. Çok fazla e, malzemeye gerek yok. E, ben size bir de tuz, kendi özel hazırladığım tuzu göstereceğim. Bu tuz sadece danışanlarıma gidiyor. Bu tuzla ölü bile az kaldırılacak. O derece, yani iddialı konuşuyorum biliyorum. Ama benim danışanlarım beş senede geçse bu tuz için bana dönüyor. Abla bu tuz hayatıma çok faydası oldu. O tuzdan bana gönderir misin diyen arkadaşlar var. Ve şu an size öğreteceğim çalışma sizin normal orada kullanabileceğiniz tuzla, kaya tuzu, normal sofra tuzu fark etmez. To- tuz ve yumurta lazım bu işlem için. Ve olmazın olmazın runelerle ilgili rune kullanım ve ritüel Medium Mayer tarafından yazılmış kitap lazım. Bu kitap niye lazım? Çünkü bu kitabın içinde yok yok her derde deva var. Bu kitabın özelliği bütün sıkıntıları runelerin ve niyet gücünün Allah'a inanarak çözmek yoludur. Çok kuvvetli bir eğitim kitabıdır. İstersen bu kitabı alırsın, öğrenirsin, eğitim verirsin. İstersen alırsın, kendi ailene faydalı olursun. İstersen alırsın, bütün dünyaya faydan olur. Evet, bu kitap kim elde ediyorsa şifasını buluyor. Kolaydır. Hiçbir büyü tarzı bir şey yok. Sadece runeleri çizerek, niyet ederek sıkıntılardan kurtulabilirsin.
Şimdi arkadaşlar, kitaplarımda olmayan tek size özel öğreteceğim, daha önce yıllarca önce e, kullanılmış, denenmiş, faydası görülmüş bir ritüeldir. Bundan başka kitaplarımı sorsanız iki bin yirmiden iki bin yirmi iki senesine kadar on dört tane kitabın yazarıyım. Kitapları elde etmek için asistana yazın. Asistan numarası moderatörler tarafından canlı yayınlarda paylaşılıyor veya bütün profillerde var. İster Instagram ister YouTube profillerinde profile baktıkta göreceksiniz. on dört tane kitabın sahibi olan benden özel hediye kazanacak. Bugünden itibaren bu videomu dinledi. Dedi ki on dört tane kitabımı aldım. Benden özel, benden özel arınma çalışması hediye edeceğim. Ama bu videodan sonra. Şimdi daha önce kitaplarımı alan arkadaşlar var. Diyecek bana niye vermedin, bana niye verin? Her zamanın bir hükmü var. Şu an bu hüküm, bu izin verildi. on dört tane kitabın sahibi bir de yanında arınmayla mükafatlanacak. Arınma demek hayatının negatiflerden kurtulma demek. Arınma demek şifa, zenginlik, para, pul, aşk demek. Her şeyden, bütün negatiflerden kurtulma demek. Bu videodan sonra beni dinleyip on dört kitabı elde eden, benim yolumda giden, Mayer aşkıyla yaşayan bir insandır. O yüzden o arınmamı hak etti. Daha öncekilere ait değil. Çünkü daha önce farklı farklı hediyeler, kolyeler, işte yanında tuzlar, kağıtlar, muskalar bunlar vardı. Ama şimdi on dört kitap birden alana ister kendine alır, ister hediye alır birine verir, ister ihtiyacı olan takipçi ve danışanlarım var onlara hayır eder, fark etmez. Bundan sonra alana gitsin. Evet, hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Eğer benimle iletişime geçmek istiyorsanız da yine Nur Hanım'a yazıyorsunuz. Ee, Nur Hanım'dan e, randevu listesine düşmeyi rica ederek randevu listesine düşüyorsunuz. Bakım ve işlemlerimiz arkadaşlar ücretlidir. Sadece YouTube'dan veya kanallarımdan, sayfalarımdan benimle yazışmak, işte canlı yayında yazışmak, benim eğitimim, burç yorumlarım, tarot deste, bunların hepsi, hepsi, hepsi ücretsizdir. Yani kanalda olan her şey ücretsizdir ama özel benimle iletişime geçmek ücretlidir. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki doğaüstü güçlere sahip Medium Mayer, Tarot'un uzmanı Medium Mayer, uzman Medium Mayer diye üç tane YouTube kanalını yönetiyorum. Bir tek e, Medium Mayer Meliane kanalı da Meliane Hanım tarafından yönetiliyor. Arkadaşlar beni görüp benim yanımda birini methettikte, biriyle ilgili güzel bir şeyler konuştukta böyle bir yanlışa giren arkadaşlar var. Gidiyorlar işte benim eğittiğim birkaç tane birkaç tane dedi, değil de yüzlerle grupta olan hocalarımız var. O grupta olan hocalardan yardım alıyorlar. Benim grubumda olarak Belki de kendini yalandan benim grubumdaymış gibi söylüyorlar. Eğer benim grubumda olan hocalarla iletişim yaparsanız bana haber verin. Benim haberim olmadan hiçbir e, adım atmayın. Sonra çünkü iletişim ve ilişkilerinizde ben sorumluluk taşımıyorum. Tamam, bana haber vermeden bir adım bile atmayın. Benim kendimle de iletişim biliyorsunuz. Asistan hanımdan geçiyor. Asistan hanımdan iletişime geçebilirsiniz. Şimdi diyorsun ki hayatımda maddi manevi sıkıntıdayım. Diyorsun ki hiçbir işim yolunda gitmiyor. Diyorsun ki para benden kaçıyor veya para geliyor bereketi olmuyor. Diyorsun ki para ile ilgili sorun sıkıntımız bitmiyor. İşim mi yok, işim varsa maaşım mı yok, maaşım varsa hakkım geç veriliyor. Neyse, maddiyat sıkıntım var. Bereket yok, para geliyor yel gibi gidiyor. O zaman sadece bir yumurta ve bir tuz. Bu tuzun e, çoğunluğu senden aslı. Ne kadar istersen dökebilirsin. Bir tane yumurta üzerine. E, sembol çizeceğiz, rune çizeceğiz. Böyle tuzun içine koyup yatak altımıza koyacağız. E, eğer yatak altınız yoksa, e, yerden yatıyorsanız veya yatağın altı düzse, koymaya yer yoksa o zaman e, sol tarafınızda bulunacak. Yok desen ki sol tarafımda eşim var, o zaman hiçbir sıkıntı yapma, sağ tarafında. Yeter ki bu yumurta üç gün seninle uyusun gece. Senin yanından eksik olmasın. Desen ki eşim bilmesin, işte evde kimse bilmesin, gizli yatak odanda saklasan bile faydası var. Yeter ki üç gün bu senin odanda dursun. üç gün sonra yumurta, yumurta dört yol ayrımında patlatılacak. Sol çiğninden atılacak ve niyet edilecek. Onların hepsini tane tane anlatacağım. Atılacak ve niyet edilecek. Üzerimde ne kadar büyü, musallat, lanet varsa, para sıkıntısı varsa bu yumurtayla yok olsun gitsin. Böyle sol tarafından fırlatacaksın. Arkasınca da üç tane bozuk para fırlatacaksın. Yine diyeceksin ki bu parayla, bu hakla evrene hakkımı verdim. Bin katı bana dönsün gelsin. Atıyorsun ama para için diyorsun. Yumurta için demiyorsun. Şimdi yumurtanı atıp arkasınca bin katı dönsün dersen hem negatifi gönderiyorsun hem negatifi geri istiyorsun. O yüzden paranı attıkta diyorsun ki evrene hakkımı veriyorum. Para, pul bin kat bana gelsin. Para, pul bin kat bana gelsin. Ama yumurta için kafanızı karıştırmayın. Dikkatli dinleyin. Videonu başa çekin. Bir daha dinleyin. Not edin. Bazı insanlar sinirli, asabi, gergin, e, sabırsız oluyorlar. Bazı insanların dikkati sesimden dolayı dağılabilir. Yazın. Birincisi, gün, ay, tarih çok önemli değil. Çünkü dardayız. Hemen istiyoruz işimiz olsun. Diyoruz ki hemen benim maddi problemlerim çözülsün. Bunun için gün, ay, saat bekleyemeyiz. Doğru mu?
Ben yumurtanın üzerine çizerek değil, kağıda çizerek anlatacağım. Yine de yumurtada örneği olsun diye anlatıyorum. Hemen dikkatlice dinleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurta üzerine mavi ve yeşil fark etmez. Ne olursa olsun. Siyah olmasın. Hep öğrettiğim koruma sembolünü çiziyorsun. Sonra bir tane feho çiziyorsun. Sonra bir tane de aşk sembolü çiziyorsun. Gördüğün gibi çok da zor değil. Elimden sanki fırladı düştü ha. Aynı şeyi burada gösteriyorum. Aynı şeyi burada göstereceğim. Koruma sembolümüz daha önce öğrettiğim Fehu ve bir tane de aşkı çeken bir sembolümüz var o. Gördünüz, mavi, yeşil, siyahtan başka her renk kullanabilirsiniz. Marker kalemle yazın. Onlar daha iyi yazıyor. Silinmez kalem de olabilir, fark etmez. Bu şekilde çizdiniz. Çizerken bir mum yakın. Mumun rengi çok önemli değil. Yeşil, mavi, e, kahverengi, beyaz, kırmızı, ne istesen yakabilirsin. E, bir tek siyah yakmıyorsun. Tamam mı? Ben şimdi ritüel mumlarımdan yakacağım ve niyet edeceğim. Ee, niyet ederken bana dikkatli odaklanın. Ee, kodlama gibi gidebilir size. Alın, kabul edin. Hem arınma hem kodlama, her şey. Bu videoda size çok kolay. Görüyorsunuz, runeleri öğrenmek çok çok kolay arkadaşlar. Hiçbir zorluk yok. Yani runeni yapamıyorum diyen e, mümkün değil. Yok öyle bir insan. Çocuk bile yapabilir. Evet, mum yakmanız neye önemlidir? Çünkü mum yakarken negatif enerjiler etrafımızda dağılıyor. Bismillahirrahmanirrahim demeden olmaz bu iş. Kitabınız varsa, kitabınız varsa ve kitabınız size gelirken ister danışan ol, ister hiç e, takipçim ol, böyle bir koruma geliyor. Bu korumanı üzerine asacağım. Diyeceğim ki Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ve onun meleklerini çağırıyorum. Mahir isminin görevli meleklerini çağırıyorum. Bana gelin, bana yardımcı olun. Bana gelin, bana yardımcı olun.
Şansımın, bahtımın açılması için bana yardımcı olun. Üzerimde olan herhangi bir negatifler varsa, büyü musallat lanet varsa bana yardımcı olun. Onların gitmesine yardımcı olun. Üzerimde olan her türlü negatifin gitmesine yardımcı olun. Şansımın, bahtımın açılmasına yardımcı olun. Eğer birinin gözü, nefesi, nazarı varsa üzerimde gitmesine yardımcı olun. Allah'ım ve onun melekleri, bana gelin, bana yardım edin. Mayer isminin görevlileri, bana gelin, bana yardım edin. Nasıl ki hayat yumurtayla başlar, benim de yeni hayatım bu yumurtanın negatifleri kendine çekmekle başlayacak. Üzerimde olan büyü, musallat, lanet, dedelerden gelen negatif, üzerimde olan nefes, göz, üzerimde olan beddualar, anne baba bedduası, soydan gelen beddualar, sonradan kavga arası olan beddualar, hiç hak etmediğim beddualar, hak edip de karşılığını vermediğim beddualar, benim üzerimde olan her türlü büyü musallat, istedim istemediğim yaptığım günahlardan arınıyorum. Tövbe ediyorum. Bir daha yapamayacağım. Söz veriyorum. Allah'ım senin yolundayım. Sana inanıyorum. Sana güveniyorum. Sen bu dünyanı yarattın. Yaratılışın hakimisin. Sana el açtım. Sana sığındım. Bugünden itibaren üzerimde olan bütün para problemleri, ilişki problemleri, sağlık problemleri yok olsun gitsin. Yumurtaya direkt bakıyorsunuz. Yumurtaya odaklanarak bu sözleri diyorsunuz. Mum ateşine de bakabilirsiniz, yumurtaya. Bütün dikkatiniz yumurtada olsun. Dediniz mi? Sonra Allah'ım yaptığım bu ritüeli kabul eyle. Allah'ım bu ritüeli kabul eyle diyorsunuz. Ve bu yumurtanı yatak odasında bu şekilde saklıyorsunuz. Desen ki bu şekilde saklayamam, birisi görür. Torbaya dök, tuzla beraber sakla. Yeter ki sakla. Üç gün yatak odanda dursa en mükemmeli yatak altının altında. Olmazsa yanında en üçüncü, en üçüncü olarak, varyant olarak e, ne yapacaksın? Odanda saklayacağım. Odanda sakla. Üç gün sonra alıyorsun, çıkıyorsun. Hiç kimseyle konuşmadan sabah uyandın. Sabah namazı olursa daha iyi. Baktın ki o saatte çıkamıyorsun. İşte evde sorun çıkar, nereye gidiyorsun falan derler. O zaman e, sabah uyandın mı e, ara, bir ara zaman buluyorsun. O gün fazlasıyla konuşma, kimseyle iletişim yapma. Ağzın çok fazla laf yapmasın. O gün götür bunu dört yol ayrımında sol omuzundan atarak de. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Dört yol ayrımına hükmeden varlıkları çağırıyorum. Bu yumurtanı size hediye getirdim. Siz bu yumurtayla beraber benim negatiflerimi alın, götürün, beni sevmeyenlere gönderin.
Bakın bir daha diyorum. Alın götürün. Alın götürün. Beni sevmeyenlere gönderin. Bu yumurtayla beraber üzerimde olan negatifleri çekin kendinize. Alın götürün. Beni sevmeyenlere gönderin. Diyorsunuz. Sonra üstünden biraz nefes aldınız mı? Üç kere bu şekilde nefesinizi alın verin. Sonra üç tane bozuk paranı sol omuz, omuzdan atın. Sol omuzdan atın deyin. Evrene hakkımı verdim. Para bende milyon kat çoğalsın dediniz. Arkanıza bakmadan geleceksiniz. Yumurtanı attıkta, ben genelde attıkta böyle sanki bomba patlar gibi bir ses geliyor. Öyle bir ses olursa YouTube'da yorum bölümünde atın. Sonra yaptığınız günü bir yere not edin. Ee, ve hesaplayın. üç gün, bir hafta, on beş gün, yirmi bir gün. Bu günler içinde hayatınızda parayla ilgili ne olacak? O gün mü para gelecek? üç gün sonra mı? beş gün sonra mı? Bir hafta sonra mı? on beş gün sonra mı? yirmi bir gün sonra mı? Böyle not ediyorsunuz. Kısacası yirmi bir gün içinde size para gelecek. Baktınız ki yirmi bir gün geçti, size para gelmedi. Bir daha yapın. Baktınız ki yine olmadı, bir daha yapın. Baktınız ki olmadı, bilin ki üç defa yaptıktan sonra olmuyorsa demek ki sizde bir şey var ki olmuyor. Ama ilk yapanlar yüzde yüz tutması lazım. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Bununla iş bitmiyor. Yedi kapıya, yedi kapıya ekmek, tuz, şeker. Ekmek, tuz, şeker. Böyle poşet yapıyorsunuz. Eğer çok büyük para geldiyse kurban kesiyorsunuz. Et dağıtıyorsunuz yedi kapıya. Yok, size göre yetecek kadar, yani size yetiyor ama çok fazla da değil ama e, et, e, tuz, şeker alabilecek güce sahipseniz ise alıyorsunuz, yedi kapıya dağıtıyorsunuz. Verirken Allah'ım kabul eyle, bereketimi bol eyle. Nasıl ki bu karınlar doydu, bana dua etti, sana şükretti. Bunların nasibinin bin katını, bin katını e, artır. Artı benimkini de unutma, bin katını artır. Bak önce komşuna dua ediyorsun, diyorsun ki Allah'ım bunların bereketini bin katını artır. Unutma beni, beni de bin kat yücelt, ucalt. Bunu dediniz mi? Sizin o ritüel kabul olmuştur. Çok da kolaydır. Herkesin yapabileceğidir. Kim dese ki yapamıyorum, kim dese ki olmuyor ve zordur, nasıl yapacağım? Demek ki onun kendi iktidarı yok ki kendine yardımcı olsun. Tamam mı? Umarım anlaşıldı. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Anlaşılmayan bir şey var mı? Eğer anlaşıldıysa ne mutlu bana, ne mutlu bana. Allah'ım kabul eylesin. Yolunuzu, bahtınızı açık eylesin. Dediğim gibi yedi kapıya e, dağıtmayı unutmayın. Yok baktınız ki yedi kapıya dağıtamıyorsunuz. Etrafınızda komşu mu yok? Öyle bir sıkıntılı bir e, etrafınız var, olmuyor. O zaman yedi kişiye kitap alın, verin benim tarafımdan. Ben burada sizin isminizi anarak size dua isteyeceğim. Allah'ım onların sevincini, sevgisini sizin kalbinize koyacak ve siz de çok büyük zenginlikle karşı karşıya geleceksiniz. İnanıyorum ki yapacaksınız. Ee, onu yapamayanlar yedi tane kitap alacak. İstediği kitaptan, kitapların fiyatını e, asistan hanımdan öğrenin. Gücünüz yettiği kadar alabilirsiniz, dağıtabilirsiniz. Çünkü şu an e, kitap e, hediye edenlerimin sayı çoktur ve ben de isimlerine dua isteyerek dağıtıyorum. Allah'ım herkesin yaptığını kabul eylesin, yolunu bahtını açık eylesin. Evet arkadaşlar, şimdi umarım çok kolay şekilde yaptınız. Akşam size e, çok güzel bir yayın olacak. Akşam e, uzman Medium Mayer'de sizleri çok güzel bir yayın bekliyor. Herkesi orada bekliyorum. Herkes de güçlü bir tarot öngörüsüyle ve videonun sonunda arınmayla gireceğiz. Herkese akşam yirmi iki sıfır sıfırda Türkiye saatiyle e, uzman Medium Mayer'de bekliyorum. Geliyorsunuz, orada hem tarot destesine bakıyorsunuz, kaderinizi öğreniyorsunuz. Hem de videonun sonunda sizlere küçük bir arınma yapacağım. Bekliyorum hepinizi akşam yirmi iki sıfır sıfırda. Unutmayın, cumartesi ve çarşamba yirmi iki sıfır sıfır canlı yayınlarımız var. Ee, profesyonel yayınlar oluyor. Uzman Medium Mayer'de şimdilik devam ediyor. Ondan sonra bakacağız hangi kanalda profesyonel yayınlarımızı devam ettireceğiz. Şu an o kanal üzerinde çalışılır. İstesem o kanaldan da canlı yayın şu an açarım ama e, fark etmez. Zaten oradakiler de buradakiler olduğu için böyle dağılacaksınız diye yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar burç yorumlarına geçelim mi? Geçelim mi? Çok seviyorsunuz burç yorumlarını. Aşırı. Geçiyorum burç yorumlarına. Bakalım burçlar bize ne söylüyor? Burç yorumuna geçme için arkadaşlar o kanaldan mı açayım, bu kanaldan onu da bilmedim. Hangi kanaldan açayım?
Hı? Siz söyleyin, ben açayım. Geçiyorum burç yorumları. Aynı bu kanaldan açıyorum. Bu kanala geliyorsunuz. Hemen burca geçiyoruz. Aylık burç yorumlarını açıyorum.